O yavrudur ama o da ileride aslan olacaktır. O aslanlığa iyi hazırlanması gerekir.
Hı hı.
Ve bu şekilde sancağa giderler. Sancakta da eğitimlerine devam ederler. Bakın Fatih Sultan Mehmet Amasya sancağına çıktıktan sonra, ki çok küçüktü yaşı, e, ağabeyi öldükten sonra gönderilmişti. Ancak sancağa çıktıktan sonra da eğitimi devam etti. Başlarında bir lala e, ve lala eşliğinde dört beş hoca ve bunlarla beraber eğitimleri devam eder. Yani dediğim gibi matematikten siyasete, işte bir el sanatı mutlaka olur. Hani eğitim nasıl alıyor, bu belki program içerisinde bunları konuşacağız. Böyle bir buçuk saatlik programda da hoş hepsini konuşamayacağız, bunu da biliyorum ama e, mutlaka bir sanat eğitimi de alıyorlardı.
Hı hı.
E, Sultan ikinci. Abdülhamid'in e, günümüze kadar ulaşan, hatta zaman zaman bazı gittiğimiz mekanlarda onun yap, eliyle yapmış olduğu dolapları, do, dolaplara dokunmak, eliyle yapmış olduğu masada oturup toplantı yapmak kadar e, güzellikleri de yaşıyoruz.
Hı hı.
Hepsi bir sanatkar, hepsinin hemen hemen hepsinin mutlaka bir sanat dalıyla uğraşanları vardı. Lütfen unutmayalım, bilim adamı olan padişahlarımız da var. Konuşulmayanlar diyoruz ya, biraz da bunları konuşalım isterseniz.
Hı hı. Evet, bütün bunları konuşacağız.
<laughs>
Gerçekten de çok da güzel bir giriş yaptınız. E çünkü bir öncesini de bilmek lazım. Nasıl oluyordu peki? Oluyordu evet, şu an bilmediğimiz pek çok yönlerini konuşacağız ama e, acaba yola nasıl çıkıyorlardı? Nasıl bir bakış açısıyla yetiştiriliyorlardı? Bu kısmı önemsediğim için e, sizden rica ettim anlatmanızı. E, şöyle bir şey var hocam, anlattıklarınızdan ne kadar çocuk merkezli olduklarını görüyorum. Yani o çocuğun eğitiminin ne kadar merkezde olduğunu görüyorum. Şu anda hep çocuk merkezli bir eğitim, çocuk merkezli bir yaşam deniliyor ama hayır, burada biraz daha çarpıtılmış ve paradoksal bir yapıdan söz ediyoruz günümüzde. Ee, çocuğun merkezde olması biraz uçlarda seyrediyor. Ne kadar merkezde? Hakikatle e, ve anlamlı bir şekilde merkezde olmak değil bu zamanki. Ama orada ben onu gördüm şu an anlattıklarınızdan. Hem baba yani sultan, padişah, hem işte anne, e, o şehzadenin yetişmesi, işte bir insan yetiştirmenin önemine dair yapıp etmeler bunlar.
Evet, yani şöyle söyleyebiliriz burada. Tabii biz bununla alakalı programlar da yapıyoruz çocuk gelişim uzmanlarıyla birlikte. Yani doğru ifade etmek istiyorum, yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Çocuk merkezli bir hayat evet güzeldir. Yani çocuğu iyi yetiştirmek güzeldir. Fakat çocuğu çocuk bırakmak suçtur. Çocuğun büyümesine müsaade etmemek suçtur. Şimdi bakın, e, baba ilgili, anne ilgili, ancak o çocuk kim olduğunun farkında, değil mi? Nasıl bir yaşamda, nasıl bir hayatta, nasıl bir sarayda dünyaya geldiğini biliyor. Hedefi belli, amacı belli, bir gaye var. O gaye mutlaka onu bir yere taşıyacak çünkü. Gaye olmazsa eğitim de olmaz. Yani ben padişah çocuğuyum deyip yan tarafa geçip oturmak olmuyor. Onun iyi çalışması gerekiyor çünkü e, bakın bilinç şu zaten. Neydi Osman Gazi'nin nasihati? Dev, insanı yaşat ki devlet yaşasın.
En temel, en kıymetlileri devlettir. Başka kıymet yoktur bakın. Osmanlı şehzadeleri, sultanları, hanedan, hanedanı, padişahları ve dahi paşaları. Bakın Osmanlı paşaları içerisinde böyle çok hain çıkmıştır. Devlete yanlış yapan çıkmıştır, idamla cezalandırılanlar çıkmıştır. Ancak hepsinin ortak bir gayesi vardır. Çünkü gidecekleri başka yeri yok. Yani Osmanlı'da ihanet edip de gidecek başka yer yok. Sadece padişahı istemiyordur. O anki siyaseti doğru bulmuyordur. Değişsin istiyordur ve bir şekilde bir şeyler yapmışlardır. Ancak paşaların dahi tek gayesi devleti baki tutmak.
Hı hı.
Devlet mutlaka baki olacak, baki kalacak. O devletin çatısı altında olacaklar. Şimdi padişahların, şehzadelerin de gayesi bu. Neydi? Babadan aldığı bir miras var. O miracı, mirası avucunun içerisine alacak, mirası küçültmeyecek, büyütecek, devleti refah içerisinde, halkını refah içerisinde yaşatacak. Şimdi bir, bu çocuk bunu biliyor. Devleti halel getirmenin en büyük suç olduğunu biliyor. Devletin bekası için ailesinden ve canından vermesi gerektiğini biliyor. Bakın ailesinden ve canından vermesi gerektiğini biliyor. Nitekim bu altı yüz yıl böyle olmuştur. E haricinde baba ona sorumluluk veriyor. Tamam eğitimini aldın, git sancağa idare et bakalım. Şimdi sancak idaresi basit bir mevzu değil.
Hı hı.
Sancak idaresi demek bir şehri idare etmek demek. Tamamıyla bakın sancaklar merkeze bağlıdırlar, payitahta bağlıdırlar. Ancak sancağın tüm ekonomik şartları, geçimi, onu halkın içerisindeki refah, halkın barış içerisinde yaşaması tamamıyla sancak başı olan kişiye aittir. Yani o şehzadeye aittir.
Hı hı.
Orada küçük bir devleti yönetmeyi öğretiyor aslında, ona sorumluluk veriyor. on iki yaş kimle? Yanındaki yardımcılarıyla beraber. Yanlış yapsa annesi müdahale edecek. Yine yanlış yapsa zaten lalası var, oradaki hocaları var, müdahale edecekler. Belki saraya bildirilecek. Çünkü biz biliyoruz ikinci Beyazıt'ın sancak döneminde ikinci Beyazıt lalası babasına şikayet ediyor hata yaptı diye. Baba derhal uyarıyor. O da diyor ki evet baba, istediğini yaptım diye mektuplaşmaları var ikinci Beyazıt'ta Fatih Sultan Mehmet'in.
Hı.
Şimdi çocuğu çocuk bırakmamak, çocuğa sorumluluk vermek ama o omuzuna yükler yüklendiğinde birazcık sendelemeye başladığında anne yanında tutacak, lalası yanında tutacak ve bir şekilde artık o hayata hazırlanacak.
Çok önemli. Çok önemli.
Nitekim de bu böyle oluyor.
Ha, şu zamanda hocam, çok özür diliyorum. Şu zamanda belki de evet çok konuşuyoruz. Çocuk eğitimini, çocuklara rehberlik etmeyi, o emanetlere sahip çıkmayı, insan yetiştirmeyi, insan yetiştirme metodumuzun geçmişten günümüze nasıl geldiğini vesaire, bunların hepsini konuşuyoruz. Ama en çok şu konuştuklarımız, şu son söylediklerinizde eksiklik olduğunu fark ediyorum. Bir amaç yok. Niçin yaşıyor? İşte o yüzden günümüz insanı boşlukta. Niçin yaşıyor? Çocukları yetiştiriyoruz ama niçin? Ufacık bir şey söylesen, şimdi ben e, kendi alanımdan söyleyeyim. Ben kitap e, editörüyüm, çocuk kitapları editörüyüm. Biz kitapta bir şey yazdığımız zaman e, böyle bir yerden, oradan buradan bir iki şey duymuş. Aslında bilinçli değil. Bir iki bir şey duymuş.
Diyor ki mesela, ha Zeynep Hanım bu çocuğun yaşına uygun değil. Ama şimdi bu yaşta bu çocuğa bundan bahsetmek gerekiyor mu? Ya siz çocuğu ne zannediyorsunuz diye sorasım geliyor. Sizin o karşınızda çocuk dediğiniz ne acaba? Farkında mısınız?
E,
Yani bilmiyoruz, daha farkında değiliz ve böyle şey steril fanus içerisinde aman onu görmesin, bunu duymasın, şunu bilmesin, böyle çiçek çocuk. Öyle bir dünya yok ki.
ayağı taşa değmesin.
Öyle bir dünya yok. Ve sen öyle bir çocuktan geleceğin insanını inşa edemezsin. Sen öyle bir çocuktan e, içindeki cevherleri açığa çıkarmasını bekleyemezsin. Şu an e, Osmanlı'daki insan yetiştirme metodu, çocuğa bakış ve ona verilen bu gaye ve sunulan çerçeve çok manidar. Gerçekten değerli izleyenlerimiz, bu kısımları çok dikkatli izleyelim. Yani neden şu an e, bizden de bir Fatih Sultan Mehmet çıkmıyor ya da ne bileyim eskidenmiş onlar. Bunlar konuşuluyor aramızda, hani hepimiz e, biliriz. İşte biraz çocuğa bakışımızla ilgili. Çocuğu çocuk bırakmak dedi hocam. Çok güzel söyledi. Çocuğu çocuk bırakmayalım. Çocuk ama ona verilmesi gerekenleri de hakiki manada ona yansıtmaya çalışalım. O yüzden bu kısım, şu ana kadar geldiğimiz kısım temel anlamında çok anlamlıydı hocam.